Her şey güzel olacak.
David Şaboy genç yaşta arkadaş çevresinde yaptığı organizasyon ve partilerde müzik çalarak başladığı müzik hayatına Türkiye'nin ilk ulusal yayın yapan radyolarında dört yıla yakın program yapımcısı ve D J olarak görev aldı. Weekend Dance Party ve Sadece Müzik adlı programlarıyla radyolarda parti konseptiyle yapılan ilk mixli yayını gerçekleştirdi. Her seferinde ezber bozan setlerle dinleyici kitlesini şaşırtarak artıran David Şaboy, yaptığı prodüksiyon ve sergilediği performanslarla birçok kulüp, organizasyon ve sanatçıların albümünde sizlerle buluşarak karşınıza çıkmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Opus Bar'da performans sergilemek için İzmir'e geldiğinde Radyo Pause'u unutmayan David Şaboy, Pause Magazin'de şimdi sizlerle.
Olmaz mı? Düşünmedim.
PauseMagazin ekibine e, bu güzel gün için şimdiden teşekkür ediyoruz. Çok güzel ağırladılar bizi. Radyoyu gezdik. Bizim zamanımızdaki gibi değilmiş tabii. Artık her şey çok değişti. E, bu akşam Opus Bar'daki performans için İzmir'e geldik. E, çok güzel bir gece geçeceğine inanıyorum. E, iki bin on iki yılımız çok güzel geçti. E, Türkiye'de ve yurt dışında birçok yerde performanslar sergiledim. Geçtiğimiz sene güzel prodüksiyonlarda imza attık. E, Zinet Salih, Mustafa Ceceli, e, Levent Örter, Esma Er, Ferhat Göçer. E, hepsini albümlerine remixler olsun, düzenlemeler olsun güzel çalışmalar yaptık. Bu sene de yakınlarda çıkacak Burcu Güneş'in e, bir haftaya çıkacak albümüne bir yeni bir düzenlememiz var, Zarar. O da güzel bir dans parçası oldu. Ee, Ajda Pekkan'la güzel featuring performanslarımız oldu. Onun için de İzmir'e geldik hatta bu kışın başında. Ee, bir on gün sonrasında da Almanya'daki e, Türklerle buluşacağız. Orada da bir performansımız olacak. Ee, bu performansları Demet Akalın'la da gerçekleştirdik. Onunla da birçok şehirde, birçok yerde e, featuring performanslarımız oldu. Albüm çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Ee, şimdilik bir tarih vermem çok sağlıklı olmayacak ama en kısa zamanda inşallah onu da bitirip e, sizlerle tekrardan bir albüm çalışmasında buluşmayı ümit ediyorum. E, onda da sürpriz güzel isimler var. Birkaç isimler şimdiden belli oldu. Bu işe yeni başlayacak genç arkadaşlar için e, çok müzik dinlemelerini öncelikle tavsiye ediyorum. E, her tarzda müzik dinlemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü farklı kültürlerde farklı müzikler var ve hepsinden istemeden de olsa çok dinlediğiniz zaman bir şeyler kapabiliyorsunuz. O sizin beyninizde, hafızanızda bir şekilde yer ediyor. Özellikle prodüksiyon yapıyorsanız bu çalışmalar için e, sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Yurt dışından da takip ettiğim bir sürü e, disc jockeylere ve prodüktörler var. E, Mark Knight, Avicii, e, onları özellikle çok severek dinliyorum ve takip ediyorum. E, tabii Türkiye'de de çok başarılı disc jockey arkadaşlarımız var. E, onlar da benim gibi sık sık yurt dışına gidip e, Türkiye'yi temsil ediyor. Elimizden geldiğince biz de yurt dışında da güzel bir şeyler yapmaya çalışmalara devam ediyoruz. PauseMagazin ekibine tekrar teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Zorla değil ki sevmeler. İnsan istediğini seçiyor. Doğru yanlış görmeden o yollardan savruluyor. Bu yüzden belki işimiz zor. Yara bere almadan olmuyor. Zamanı lehine çevirip gel.